Sezon başladı. Bize de tekrar yollar gözüktü. Kahramanmaraş İstiklalspor'un Kayseri kampına gidiyoruz. Bugün hazırlık maçı var. Bir aksilik olmazsa, bir yer bulabilirsem, çünkü burayı hiç görmedim daha önce. Canlı yayın yapabilirim. Takipte kalın.
Gel gel. Filmciler size.
Yaklaşık 4 saat süren bir yolun ardından bölgemizin en güzel kamp merkezlerinden birine geldik. Alanya Spor Süper Lig takımı da burada. Burada birçok Süper Lig takımı da var. Stadyumu henüz görmedim. Gördüğüm zaman yayın bilgisini vereceğiz.